Beaulisfa'nın bu şekilde yeni tintleri çıkmış. Bunları birlikte inceleyelim. İlk önce şu şekilde elimin üstünde swatchladım. Numaraları sırasıyla yüz on beş, iki yüz bir, üç yüz iki ve beş yüz üç. Yine aynı sırayla dudağıma uygulayacağım. Şu an dudağımda yüz on beş numara var. Bu şekilde gözüküyor. Hiçbir dudak kalemi falan uygulamadım bu arada. Şimdi iki yüz bir numaraya geçiyorum. iki yüz bir numaranın dudağımda duruşu da bu şekilde, daha kırmızı tonlu bir renk. Bu tintlerin yapıları çok fazla opak değil. O yüzden bu şekilde hafif renk veriyorlar. Şimdi üç yüz iki numaraya geçiyorum. üç yüz iki numaranın dudağımda duruşu da bu şekilde. Bu birazcık daha şeftali tonlu bir renk. Bu tintler birazcık köpük, birazcık da su yapıda. Tam olarak köpük kıvamda da değiller. Ama tam olarak su gibi de değiller. Çok arada bir yapıları var. Şimdi beş yüz üç numaraya uyguluyorum. beş yüz üç numaranın dudağımda duruşu da bu şekilde. Bu da birazcık daha pembe bir ton. Ben bu tintleri hemen hemen iki gündür deniyorum. Kalıcılık olarak çok başarılı olduklarını söyleyemeyeceğim. Ama yapılarını çok beğendim. Dudağımda mat durmalarına rağmen hiç dudağımı kurutmadılar. Kalıcılıklarını da çok çok kötü diyemem bu arada. Ama herhangi bir tintle kıyasladığım zaman kalıcılıkları daha düşük. Ben bu ürünleri fiyat performans olarak gayet başarılı buldum. Siz ne düşünüyorsunuz?